Bir kimse beş vakit namazı ne zaman kılmaz? Namazı kılmaması ile ilgili ona bir ruhsat verilmiş midir? Kardeşim, üç kişi var ki bunlara beş vakit namaz kılma sorumluluğu üzerlerine kaldırılmıştır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salah ve atuz zekâ. Ayetlerde Allah Celle defaatle namazı emretmiştir. Namazı kılın ve ardından zekatı onunla beraber emretmiştir. Çünkü namaz insanda kalbi yumuşatacak ve infak ahlakını geliştirecek, toplumsal olarak bizleri huzura erdirecek bir ameliyedir. İmandan sonra insanın ilk yapacağı amel namazdır. Allah Resulü sahabe-i kirama hemen imandan sonra ilk öğrettiği şey namazdır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de imanla beraber sürekli namazı zikretmiştir. Daha Kur'an'ın ön sözü olan Elif, La, Mim, Zelikel kitabu la raybe fih hudel lil muttakin. Bu Kur'an'dan kim istifade edecek Allah söylerken şüphe edilmeyecek olan bu kitaptan muttakiler istifade edecektir demiştir ve hemen muttakilerin alametini Kur'an'dan istifade edecek. Yani Kur'an kendisine önder olacak kişileri söylerken ellezine yukimûnes salah. Hemen ilk söylediği onlar namazlarını ikame ederler. Ve yine kad eflehel mu'minun. Müminun suresinde Allah Celle Celaluhu müminler kurtuluşa erdi. Kimdir o müminler? Ellezine hum fi salatim. Bak onlar namaz kılarlar demiyor Allah Celle. Ne diyor? Onlar namazlarında kurtulacak müminler. Fi salatim haşi'un. Huşu içindedirler. Yani müminin daha ilk adımı ne? Namaz ve huşu içerisinde namaz. İman bir iddia, namaz onun ispatı iken bir mümin namazı hangi hallerde kılmaz? Üç halde kılmaz. Bir, eğer deliyse, çünkü müminin namaz kılması için akıl buluğ olması gerekiyor. Aklının başında olması, buluğ çağına ermiş olması gerekiyor. Aklı yoksa, deliyse bu kişi namazı terk edebilir. İki, kafirse terk edebilir. Zaten iman etmediği için ona namaz düşmez. Üç, ölüyse terk edebilir. Ölmüşse de ondan namaz düşer. Peki bu üç şey haricinde müminler namaz düşer mi? Hangi şartlarda düşer? Gemiyle gidiyorsunuz. Giderken öğlen namazını kıldınız ve sonra gemi battı. Bütün her yere tahtalar dağıldı, geminin tahtaları. Siz de boğulmak üzereyken bir tahtaya yapıştınız. Ama öğlen namazını kılmıştınız. Ve artık nefes alıyorsunuz ama ki sizi kurtaracak kimse yok. Herkes boğuldu. İkindi namazı girdi. Şimdi çıkıyor, akşam namazı yaklaştı. Artık gücünüz ve takatiniz tükendi. Onu bırakıp öleceksiniz ancak. Acaba siz bu tahtayı bıraktığınızda Allah Celle Celaluhu size o kılmadığınız ikindi vakti girmişti ya elinizi tutarken o kılmadığınız iki namazını sorar mı? El cevap evet sorar. E ne yapacaktı? Yapacağı şey şuydu. Başıyla o namazını kılacak, sonra tahtayı bırakıp ölecekti ve Allah katında sorumluluktan kurtulacaktı. Sınır bu kardeşim. Sen namazı terk edebilmen için sınır bu. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tahareti olmayanın abdesti, abdesti olmayanın namazı, namazı olmayanın dini yoktur buyurmuş. Ne demek? Yani namazını terk edersen dinin sınırlarının ve hudutlarının dışına çıkmış olursun. Kasten namazı terk eden bir insan dinin hudutlarının ve sınırları dışına çıkmış ve imansız ölme riski ve tehlikesini hayatına almış olur. Allah bizi Celle Celaluhu bu duruma düşmekten korusun. Bunun haricinde hastalık sebepleri var. Efendim, yatalak bir hastadır. Artık başıyla dahi kılamıyordur. Başıyla dahi kılamıyordur. Gözüyle dahi kılamıyordur. E tamam, o adam artık tekrar kendini toplayarak başıyla hareket edecek kadar bir duruma gelirse tekrar kılabilir. Yani bunun haricinde bir insan yatalak hasta e ama üzerinde tuvaletini yapıyor sürekli. Olabilir, o artık onun mazereti. Sürekli tuvaletini yapmaya devam ediyor ve başıyla namaz kılıyor. Olabilir. Mazereti. Yani iki vakit arasında akıntı devam ediyorsa, affedersin, büyük tuvalette, küçük tuvalette, kanda, idrarda ne olursa olsun o kimse namazını bırakamaz. Çünkü o iki vakit arasında akıyor olması artık onun için bir mazeret hükmündedir. Bir insan namazını yatalak bir hastayken dahi bırakmaz. Aklı başından gitti, kendini kaybetti ve böyle birkaç gün geçirdi. Kendine geldi. Aklı başında olmadığı için bu kimse artık ondan mazur değildir. Aklı başında olduğu sürece yatalak dahi olsa bir kimse hangi şartlarda yapabiliyorsa, kıbleye dönebildiği veyahut da arabayla kıbleye dönebildiği, ne yapacak? O dönemediği kadar, dönemediyse kıbleye kalben hükmederek kılacak. Yani etrafında kimse yoksa. Abdest alamadı, teyemmüm yapacak. Teyemmüm yapamadı, teyemmüm hükmünü hükmederek başıyla kılacak. Ama bir şekilde o namaz kılınacak kardeşim. Allah Celle Celaluhu bize beş vakit namazı vaktinde heyecanlı kılmayı nasip etsin. Sahabe-i kiram radıyallahu anh asla namazlarını bırakmayı hayal dahi edemediler. Onlar bir vakit namazı cemaatle kılmayı kaçırdıkları zaman sahabe-i kiramın diğer arkadaşları onun evine taziyeye gidiyorlar. Kardeşim başın sağ olsun, geçmiş olsun diyerek onu teskin ediyorlardı. Namazı cemaatle kılmayı kaçırdıysa. Sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın namaza karşı tutumu buyken biz şimdi kendi hayatlarımızdaki mazeretlerimize bakalım. Allah Celle Celaluhu beş vakit namazda vaktinde riayetle, heyecanla erkekleri camide, kadınları ilk vakitte seccadelerinde namazlarını heyecanla bekleyen ve kılan kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.